Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli güzel bir tarifim var, tatlı tarifim var. Şerbetli, güzel, kolay bir tatlı hazırlayacağız beraber. Bunun için öncelikle şerbetini hazırlamalıyız. Bir küçük tencereye 200 mililitrelik su bardağıyla 2 su bardağı dolusu şeker ekleyelim. Ardından 2,5 su bardağı su ilave edelim. Yani toplam 500 mililitre. 1 yemek kaşığı dolusu kadar limon sıkalım. Daha sonra tencereyi ocağa koyalım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe kısalım ve 15 dakika orta ateşte kaynatalım. 150 gram tereyağı ve 150 mililitre sıvı yağı, yani ayçiçek yağını bir kaba koyalım. Üzerine bir adet yumurtayı kıralım. 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt ilave edelim. 1 paket vanilya ve yarım pakette kabartma tozu ekleyelim. Öncelikle bunları bir karıştıralım. Tereyağını ezelim. Tabii oda ısısında yumuşamış bir tereyağı olursa daha iyi oluyor. Daha çabuk karışıyor. Daha sonra içine irmiği ilave edelim. 1,5 su bardağı irmik. Görmüş olduğunuz gibi yine 200 mililitrelik su bardaklarıyla ölçüyorum. İlk etapta 2,5 su bardağı un ilave edelim. Bir karıştırıp yoğuralım. Çünkü unun markasına ve cinsine göre değişiklik gösterebiliyor. Daha sonra kalan un miktarlarını da sizlere söyleyeceğim, göreceksiniz. Toplamda 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı diyebilirim un ilave etmiş oldum. Şu an yarım bardak daha ekledim gördüğünüz gibi. Şöyle bir elinizle kontrol edip unun kıvamını da ayarlayabilirsiniz. Bakın henüz bayağı yumuşak. O yüzden bir dolu yemek kaşığı daha un ekledim. Çok sert olmasın. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Daha sonra bir 5 dakika dinlendirelim. Ardından hamuru 4'e bölelim. 4'te birini alalım. Kalan 4'te 3'ünü ayrı bir kaba aktaralım. Bu ayırdığımız 4'te 1'lik miktara bir tatlı kaşığı, pardon bir çay kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı kakao ekledikten sonra bir küçük kahve fincanı, böyle 5-6 yemek kaşığı diyebilirim, ceviz ilave edelim ve ardından 2 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekleyelim ve tekrar yoğuralım. Bu hamuru iç kısmına kullanacağız tatlımızda. Şimdi öncelikle beyaz kısımdan yuvarlak bir top yaptıktan sonra rulo şekline getirelim. Küçük bir parça. Şöyle tezgahın üstünde veya bir fırın pişirme kağıdının üzerinde görmüş olduğunuz gibi açalım. Ortasına hazırladığımız kakaolu ve cevizli kısmı ince bir rulo yaparak parmak kalınlığında bir rulo yaparak yerleştirelim. Ve kağıdın da yardımıyla sıkıca saralım. Ek yerini bu şekilde rulo yaparak birleştirelim. Uç kısımlarını da düzledikten sonra yaklaşık olarak 2'şer santim genişliğinde bıçakla keselim. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, hazırlaması çok zevkli bir tatlı. Yaklaşan Ramazan ayı var önümüzde biliyorsunuz. Kolaylıkla yapabileceğiniz iftar için harika bir tatlı gerçekten. Daha sonra bir tepsiye dizelim. Çok fazla aralık bırakmanıza gerek yok ama şöyle hafif de aralıklı olmasında fayda var. Yine de bir miktar pişerken yayılıyor. Birbirlerine değip yapışmasınlar. Yine tekrar göstereyim sizlere. Lütfen sizler de mutlaka bu lezzetli ve kolay tatlıyı deneyin ve bana yorum yazın lütfen. Yorumlarınızı okumak bana çok zevk veriyor gerçekten. Beğenileri unutmazsanız beğeni bırakmayı çok mutlu olurum. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videomu sosyal medyalarınızda veya WhatsApp gruplarınızda arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Daha çok kitleye erişmeme yardımcı olmuş olursunuz. Bu güzel videoyu daha çok insan görür, dener ve memnun kalır, eminim buna. Çok güvendiğim lezzetli bir tatlı gerçekten. Hepsini tepsiye yapıp dizdikten sonra fırını 180 dereceye ısıtalım ve 180 derecede hafif kızarıncaya kadar pişirelim. Ardından bu esnada ılımış olan şerbeti tatlıyı çıkarttıktan 5 dakika sonra üzerine bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş dökelim.
Bu şekilde 2 saat boyunca beklettikten sonra tatlı yemeğe hazırdır. Sabah yapmış olsanız akşam yemeğine kadar tatlısını çeker ve harika olur. Ertesi günü bile bayatlamayan birkaç gün boyunca yiyebileceğiniz nefis bir tatlı gerçekten. Şerbetini de çok keskin yapmadığınız zaman boğazınızı da yakmaz. Çok lezzetli olur. Lütfen sizler de mutlaka deneyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka lezzetli tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.